Yükseköğretim Kurulumuzun yeni başlattığı bir projenin lansmanı iki Mayıs günü Ankara'da Baş Yükseköğretim Kurulu Başkanlığımızda yapıldı. Ee, Öncelikli alanlarda uzmanlaşan üniversiteler projesi. on beş öncelikli alan belirlemiş Yükseköğretim Kurulumuz, Türkiye'nin geleceği açısından önemli. yirmi beş tane üniversiteyi desteklemeye değer bulmuş. Bizim üniversitemizde seramik ve kompozit malzemeler alanında desteklenecek üniversitelerden bir tanesi oldu. İnşallah üniversitemiz için hem bu alanda çalışan hocalarımız için, gençler için hem de üniversitenin geneli için güzel bir gelişme oldu bu. Önümüzdeki yıllarda seramik ve kompozit malzeme alanında çalışan hocalarımızı, bölümlerimizi, birimlerimizi hem kadro açısından hem mali açıdan hem Yükseköğretim Kurulumuz hem de Bütçe Strateji Başkanlığımız destekleyecekler. Üniversitemiz için tabii çok da güzel bir gelişme oldu. Hem iki bin yirmi birde hem iki bin yirmi ikide bazı ödüller almıştık çeşitli boyutlarda. iki bin yirmi üçte de araştırma alanında böyle bir proje desteği almış olduk. Üniversite için güzel şeyler oluyor. Şöyle, aslında tabii bu bir başvuru süreciyle olan bir mekanizma değildi. Yükseköğretim Kurulumuzun oluşturduğu bir heyet belli alanlarda, bu on beş tane söylediğim alanda üniversite olarak öne çıkmış üniversiteleri belirlemişler. Belli sayıda üniversite seçilmiş. Daha sonra bunlar indirilmiş. iki bin on sekiz ile iki bin yirmi iki arasında bu alanda yapılmış yayınlara bakılmış, yayın kalitelerine, atıflara bakılmış, bu alanda verilen projelere bakılmış ve kompozit ve seramik malzeme alanında, ki bence Türkiye açısından çok önemli bir alan, geleceği olan bir alan, iki üniversite seçildi. Üniversitelerden bir tanesi de Eskişehir Teknik Üniversitesi. Aslında onlar ihtisas üniversiteleri adı üstünde ama biz de Süleyman Demirel Üniversitesi olarak mühendislik alanında iyi olduğumuzu zaten biliyorduk. Yani en azından yayın kalitemizin de bu alanda atıf kalitemizin de proje kalitemizin de iyi olduğunun ispatı oldu. Tabii bu çerçevede birçok bölüm çalışıyor. Bu multidisipliner bir alan. Hani burada çevre mühendisliği, inşaat mühendisliği, fizik bölümü, kimya mühendisliği, maden mühendisliği, hatta diş hekimliği fakültesi bile bu alanda çalışmaları var. Multidisipliner bir alan. Biraz onun tabii koordinasyonu ile ilgili biz bazı çalışmalar yaptık. Bir bölümümüz herhalde bunları koordine edecek ama sonuçta bir bölüm değil, bu alanda çalışan bütün hocalarımız destek almış olacaklar.